Eslem bak ayıcığa bak Eslem gel. Ama sen her şeyi istiyorsun. Biz nasıl yapacağız? Bindi bile. Burada minik ayıcığımız var. Bizim küçüğümüz burada. Parasını mı verelim? Para nerede Eslem? <laughs> Eslem. Binelim mi buna?
Para istiyorum.
Para mı istiyorsun? Parayı nereden koyacağız? Parasını koy bakalım. Koy. Aa, parayı koyamadı Eslem. <laughs> Koy bakalım. Koyamadın mı yine? Koydu. Al bir tane daha. Eslem ikinci parayı da koydu. Bir tane daha koy para. Aferin. Dur bakayım çalışacak mı Eslem? Aa, çalışmadı mı? Çalıştı. Evet. Şimdi bu arabayı Eslem çalıştırdı. Eslem parasını koydu. Aferin bak Alya da gelsin. Böyle abla kardeş binelim, tamam mı? Bak küçük ayımız da burada. Kızlar nerede kızlar? Ay! Oo, arabaya bak. Alya bakar mısın? Hayır, hayır bu olacak. Hayır, sen hepsini istiyorsun. Döndür dursun. <laughs> Duracak. Sen bunu döndürdükçe duruyor biliyor musun? Eslem şu an arabayı durdurmaya çalışıyor. <laughs> İnemedin mi daha? Seni nasıl kurtarayım ben? Nasıl kurtaracağım Eslem? Aa, Eslem iniyor. Eslem arabada kaldı. <laughs> Ah, Alya. Tamam. Alya seni kurtardı, gördün mü? <laughs> Bak nasıl kaçıyor.